Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehir genelinde sürdürdüğü ulaşım altyapı yatırımlarına bir yenisini daha ekledi. Vatandaşlara daha konforlu, güvenli ve kesintisiz ulaşım imkanı sunmak amacıyla yatırımlarına hız kesmeden devam eden Büyükşehir Belediyesi, Andırın'ın Osmancık ve Çokak arasındaki yaklaşık 5 kilometrelik yolu sathi asfalt kaplamayla yeniledi. Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen çalışmalarda Osmancık ve Çokak mahallelerinde yaklaşık 5 kilometrelik güzergahta sathi asfalt kaplama çalışmaları tamamlandı. Yaklaşık 7 milyon Türk lirasılık yatırımla hayata geçirilen çalışmalar sonrası bölge halkının günlük yaşamını büyük ölçüde kolaylaştırıldı. Yıllardır bozuk yol nedeniyle ulaşımda zorluk yaşayan Osmancık ve Çokak Mahallesi sakinleri yapılan sathi asfalt çalışmalarıyla birlikte hem güvenli hem de konforlu bir ulaşım imkanına kavuştu. Yeni yol sayesinde çevre mahallelerle bağlantı güçlenirken, özellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşların ürün ve hizmet erişimi de hızlandı.
Grup yolu sathi asfaltı yapılmıştır. Yapanlardan Allah razı olsun. Emeklerinden dolayı belediye başkanımız Fırat Görgel Bey'e çok teşekkür ediyorum.